Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, biz Avrasya Yatırım'da Sayın Remzi Özdemir'le birlikte problemleri anlatıyoruz ama e, şuna da kesinlikle canı gönülden inanıyoruz. Eğer bu gök kubbe çökerse biz altında kalmayız diye kesinlikle ne Remzi abinin ne de benim bir iddiam olmadı. Bu bağlamda sadece sorunun bir anlatılması değil, çözümün de bir parçası olmak istiyoruz. Çünkü e, gerçekten durum çok kötü bir noktaya gidiyor. Çok büyük iflaslar, işten çıkarmalar ve dolar T L kurunda yirminin üstüne atma riski var. Ve bu e, durumda ne yapmamız lazım? Dilimiz döndüğünce çözüm önerilerimiz olacak. Buradan hükümete, kamuoyuna seslenmek istiyoruz. Remzi abi, hoş geldiniz ilk önce yayına abi.
Hoş bulduk Evren. Ee, Avrasyacı dostlara yürekten selam söylüyorum. Ee, yorumlarını okuyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Özellikle e, içten e, dilekleri, selamları bizi çok mutlu ediyor. Bence hiçbir kanalda olmayan bu kadar içten bir izleyici kitlesi, izleyici demeyelim onlara. Onlar artık dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız Evren. Onlara buradan yürekten selam yolluyorum.
Remzi abi çok teşekkür ediyorum. Biz de e, buradan hem firma sahiplerine hem hane halklarına ve bugün özellikle iktidarı elinde bulunduranlara bir takım ikazlar, uyarılar yapmak istiyoruz. Nedir vaziyet Remzi abi? Son vaziyeti bize bir özetler misiniz ve daha sonra da çözüm önerilerine geçelim.
Evren, bugün dolar şu anda on dört beş yüz lira. Bu ciddi bir tehlike. Yani artık senin geçen gün yaptığın videoda da söylediğin gibi on dört barajı aç, açıldı. Artık on dört diye bir rakam yok. Yani artık e, kamularda Merkez Bankası da savunmayı şu anda on dördün üzerine çekti. Yakında emin olun bunu on beşin üstüne çekecek ve bir süre sonra artık elinde silah kalmadığı için, çünkü nereye kadar e, artık e, kur korumalı mevduatta da belirli aşamaya gelindi. Onun için bu noktada bir tıkandık Evren. Yani senin dediğin gibi kur artık yönünü yukarı gösterdi. Buradan çok ciddi bir tehlike var. İkincisi e, kur korumalı mevduatta Evren, e, vadenin ilk partinin vadesi yirmi beş Aralık'tan sonra geliyor ve oraya yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz milyarlık şu anda bir ödeme yapılacak hazine tarafından. Bu çok ciddi bir para, bakın sevgili dostlar, çok ciddi bir para. İkincisi Evren, Rusya ile yaşadığımız gerginlik ki bana göre en önemli şu anda dengemizi bozan liyakatsız bir yönetim. Bak, liyakatsız, ben Cumhurbaşkanı'na bir şey söylemiyorum ama şu an kadro tamamen liyakatsız, beceriksiz, aynı zamanda da beceriksiz Evren. Zaten beceriksiz olmasalardı biz bu duruma gelmezdik. Bakın petrol için şu anda yüz yirmi yedi yüz otuz dolar ama petrol için bazı e, şirketler, analistler iki yüz dolar, yüz seksen beş dolar telaffuz ediyor. Dün Rusya'nın bir açıklaması vardı. Eğer uzlaşma sağlanamazsa ve dünya bize karşı bu tavrını sürdürürse petrol üç yüz dolar olacak diye bir yorumda bulundu. Rusya enerji silahını çekmiş. Bu bir gerçek Evren ve bu silahı sonuna kadar kullanacak. Bu silahtan Amerika'da yara alacak, İngiltere'de alacak, Avrupa'da ama en çok Türkiye alacak. Çünkü bizim kasamız boş. Her şeyimiz boş. Yönetimimiz de boş. Bizi doğru dürüst şu anda yönetebilmiş olsaydı, e, bak bütün dünya faiz arttırırken bu tür krizlere karşı kendi para birimini korurken biz ne yaptık Evren? Saçma sapan fantastik bir faiz enflasyon ilişkisi peşine koştuk. Ve buna inan bana Merkez Bankası da inanmıyor, para kurulu üyeleri de inanmıyor ama buna rağmen o idealin peşinde koştular. Aslında ideal de demek yanlış. Kusursuz bir fırtına geliyor Evren. Çok kusursuz bir fırtına geliyor. Bu fırtınanın tam merkezinde biz Türkiye olarak varız. Gıda krizi, enerji krizi ve döviz krizi. Bunların üçü de bizi vuracak. Evet, dediğin gibi biz de aynı kubbenin altındayız. Ee, buradan insanlara şunu söylemeye çalışıyorum. Dolar alarak ya da paramı ben şuna gayrimenkule yatırdım, şuna stok yaptım, kendimi korurum diye bir şey yok. Bu bina çökerse hepimiz altında kalırız Evren. Onun için burada çözüm önerisi, aklı selim bir çözüm önerisi gerekiyor. Biz son bir yıldır burada olacakları anlattık. Belki ya işte bak dedik oldu deme aşamasına getirmiyorum ama önemli olan bu saatten sonra, bu saatten sonra birincisi bireysel olarak insanlar tedbirini almalı Evren. Daha az harcamalı, kendine daha doğru sağlıklı yatırımlar yapmalı. Ama bir de devlet olarak bizim çok ciddi tedbir almamız gerekiyor ki bunu da şu anda Avrasya gerçekten Türkiye'de çok önemli, tarafsız bir analiz yapan bir kanal. Bu kanalda da en iyi analizi sen yapacağını düşünüyorum. Ne yapmalı Evren? Bu defa ben sana soruyorum. Yani Türkiye ne yapmalı ki bu kusursuz fırtınadan zarar almadan değil, zarar alacağız, darbe göreceğiz. En az nasıl zarar darbe görev alırız Evren? Ne diyorsun?
Remzi abi çok teşekkür ediyorum. Tarafsızlık ilk önce çok önemli. Bak ben dün Tele bir ekranına çıktım. E, öğle bültenine. E, Berat Albayrak'ın kitabı soruldu. E, şunu söyledim. Kayıtlarda var. Dedim ki Berat Bey bir enerji bakanı olarak kalsaydı çok daha iyi olurdu. Enerji Bakanı olarak yiğidi öldür, hakkını ver, harikulade bir iş yaptı. Neydi? Araştırma gemilerini aldı abi. O yüzden ben Berat Bey'i o zaman da destekledim. O hareketinden dolayı sonra da destekliyorum. Ama ne zaman ki birazcık ağır yüklerin altına girdiği zaman ve bir de ekip meselesi de önemli, işler çığırından çıktı. Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğiz. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış diyeceğiz. Çünkü bizim dayandığımız nokta bir pergel gibiyiz abi. Sen de ben de.
Bizim dayandığımız nokta pergelin bir ucu Ankara'da. Hiçbir yerde değil. Ne Moskova'da, ne New York'ta, ne Tel Aviv'de, ne orada ne burada. Bizim bir ayağımızın ucu Ankara'da. Biz onu biliriz, onu söyleriz. Ve bu doğrultuda da abi evvela hızlı bir durum tespiti yapalım. Sen anlattın ama salgından önce de Türkiye'de gelir dağılımı bozuktu ve dünyanın en adaletsiz gelir dağılımına sahip bir ülkeydik. Bu bozuk gelir dağılımının üstüne bir de salgının yarattığı işsizlik bindi ve halkın alım gücü gerçekten çok kötü bir noktaya geldi. Senin de işaret ettiğin gibi bir de yanlış faiz politikası kuru yükseltti ve bununla beraber enflasyon çıldırdı. Şimdi bu yapının üstüne Rusya-Ukrayna savaşının gelmesi, artan petrol, gaz, e, buğday fiyatları gerçekten çok büyük yükler yüklemeye başladı. Hükümet e, abi burada aynen şunu yapıyor. Seninle yayından önce de konuştuk. Hani karpuz kamyonunu boşaltır gibi davranıyor. Yani soldan alıyor sağa, soldan alıyor sağa. Ne yapıyor? Yani dışarıdaki zammı alıyor, içeriye veriyor. Dışarıdaki zammı alıyor, içeriye veriyor. Hükümetin görevi dışarıdaki zammı direkt alıp içeriye yansıtmak değildir. Böyle bir şey yanlış bir uygulamadır. Eğer bu zamlar devam ederse diyoruz ki firmalar maliyet artışlarına dayanamaz. Mallar zaten pahalı hale gelmişti. Piyasada alım gücü de zaten bitirilmişti. Bu üretilen mallar satılamayacak. Zaten satılamıyor. Birçok sektörde konuştuğumuz arkadaşlar bize satışların düştüğünü söylüyor. Bu durum bizim daha önceki yayınlarımızda da ifade ettiğimiz durgunluk içinde enflasyon tehlikesinin daha da büyük hale gelmesini doğurmaktadır. Enerji maliyetlerinin yansıtılması, sürekli yansıtılması e, kitlesel iflas tehlikesi yaratmaktadır. Bu firmaların borçları da mevcuttur ve bu borçların e, bir şekilde finansal sisteme geri ödenmemesi dönüp bizim bankacılık sistemimizin de karlılığını düşürecek, onları ağır yüke sokacaktır diye düşünüyoruz. Ve e, bu durumda devam edilmesi halinde, yani direkt yansıtılması halinde reel sektörde dediğimiz gibi iflaslar kaçınılmaz ve bankacılık sisteminin üstüne yüklerin binmesi doğaldır diyoruz ve çözüm. Şimdi birincisi şu: Türkiye Cumhuriyeti bir enerji havuzu kurarak en azından altı ay boyunca bu savaşın kızıştığı dönemlerde enerji maliyetlerini, ulusun enerji maliyetini fonlamak zorundadır. Yani en azından enerjide eklenecek ek maliyetleri an itibariyle bir kısmını devlet üstlenerek iç piyasaya yansıtmamalıdır. Bugüne kadar yapılan e, tamponlar yetersizdir. Bizim işaret ettiğimiz nokta çok daha büyük bir fonlamaya doğru girilmesidir. Ve bu üstlenmeyi yapmak için bize dolar gerekli olduğu da çok net gerek, e, belli. Yani lirayla yapamayız biz bunu. O zaman bunun için Her ne kadar tasvip etmesek de, her ne kadar bu iki yolu da kötü olarak bir iktisatçı olarak kabul etsek de şunu öneriyoruz. Bir, kamu kesinlikle savurganlıklarından vazgeçmelidir ve merkezi yönetimin dolar bazlı masrafları gözden geçirilerek bu masraflar gerekirse ertelenmeli, garanti ödemeler ertelenmeli, dolar bazlı bütün yükümlülükler, kalemler gözden geçirilerek buraya akan paralar bu havuza plase edilmelidir, doldurulmalıdır. Bunun da yetmeyeceğinin farkındayız. Dolayısıyla geçici bir çözüm olarak ehven-i şer dediğimiz şekilde kötünün içinde en iyisi şeklinde bir hazine bonosu çıkartılmalı dolar bazlı ve bu destek havuzu altı ay yedi ay süreli desteklenmelidir. Borç almanın kötü olduğunu biliyoruz. Borç aldığı için A K P hükümetlerini çok sert bir şekilde eleştirdik. Ama burada yapılan hamleyi lütfen satrançtaki bir rok hamlesi gibi düşünün. Yani şahı korumak için bir şekilde kaleyle yer değiştirme olarak görün ki e, salgından önce de biz Merkez Bankası'na para basması gerektiğini söylemiştik ki bu etkiler az olsun diye. Şimdi aynı şekilde yine e, dolar bazlı bir borç alıp destekleme şarttır diye düşünüyoruz. Borç almanın sorunları öteleyeceğini biliyoruz zaten. Ancak an itibariyle iflaslara girmek yerine kamu borç yükünü artırarak Rusya krizini ötelemeyi çalışmamız gerekmektedir. Yani zaman kazanarak firmaları ve bankaları bu sizin de bahsettiğiniz gibi Remzi abi kusursuz fırtınada ayakta tutmamız gerekiyor. Burada A K P, M H P, İyi Parti, C H P yok, Türkiye var. Herkesin bir enerji havuzu yaratılarak burada e, ulusun enerji maliyetlerini bir şekilde stabilize edilmesi yönünde birleşmesi gerekir diye düşünüyorum ben Remzi abi. Eğer bunları yapmazsak çok sıkıntı olur. Aynı zamanda e, Remzi abi bunlar da yetmez. E, akabinde A K P'nin derhal, derhal yapmayacaklarını biliyorum ama ben bir kez daha söyleyeceğim. Bunlar geçici önlemler dediğimiz reform paketi açması lazım ve acil olarak İzmir İktisat Kongresi'ni toparlayarak Türkiye'nin iki bin yirmi üç sonrası yol haritasını çizmesi gerekiyor. En azından iktidarı kaybetse bile bu yol haritasını biz çizmiştik diye bir gurur vesilesi olur onlar için de. Benim aklıma gelen çözümler bunlar abi. Sen ne diyorsun?
Ee, Evren şeye kabul, e, kabul etmiyorum. Yani Berat Albayrak'la ilgili tabii görüşündür, saygı duyuyorum. Ama biraz seni Güler Sabancı gibi konuşarak konuşuyor buldum. Çünkü Berat Albayrak her ne kadar e, tamam o gemileri aldı ama yani bu bir dönem şeye benziyordu, işte çalışıyor yani şunu bunu yapıyor ama çalışıyor felsefesine. Ben onu kabul etmiyorum çünkü Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu enerjiyle ilgili ana sorun e, elektrik dağıtım ihaleleri, işte özelleştirilmesi, bunun ana e, sorumlusu Berat Albayrak'tır. Yani bugün eğer Türkiye e, birçok enerji dağıtım ihalesini vermişse, yine o belirli gruplara bugün Türkiye'de sorun yaşanıyorsa, elektrikte e, ciddi anlamda problemler yaşanıyorsa bunun sorumlusu Berat Albayrak'tır. Aslında Berat Albayrak'ın da sorunu değil, mevcut iktidarın liyakatsız kişilere e, yetkiyi vermesidir Evren. Bakın şimdi biz elektriğin pahalılığından şikayetçiyiz ama elektrik neden pahalı? Sonuçta e, dağıtım şirketlerine bakıyorsunuz. Çakallar, çakal diyorum kusura bakmasınlar, dava açarlarsa açsınlar. Çakallar kendi üretiyor, ayrı bir şirkete satıyor, ayrı bir şirketten de tekrar dağıtım görevi veriyor. Yani e, hani bu belediyeler yapar ya işte dağıt, e, taşeronun taşeronu gibi böyle. Bir dönem bir otomobil, yerli bir otomobil firması vardı. Sen borsada hatırlarsın. Kendi fabrikasından aldığı ürünü ticaret diye bir şirket kurmuştu. O şirkete verirdi. O şirket halka satardı. Yani direkt bayiye fabrikadan vermezdi. Daha sonra tabii bu o dönemin sermaye piyasası kurulu başkanı filan e, bastırınca o şirketi fabrikayla birleştirmek zorunda kalmışlardı. Bugün aynısı yapılıyor Evren ve bunların mimarı Berat Albayrak'tır. İşte genel olarak sorunumuz liyakat. Ancak şuna da dikkat çekmek istiyorum. Türkiye'de e, bu benzinin litresi, akaryakıtın litresi e, motorun şu anda yirmi bir liraya geçti. Bu gece tekrar bir buçuk liralık bir zam deniliyor. Çünkü petrolün yüz otuz dolardaki tekabülü Evren yapılan hesaplamalara göre yirmi üç yirmi dört lira. Yani yirmi üç yirmi dört liraya kadar var. Bu yirmi üç yirmi dört lirada insanlar hep kontağa çevirmeyi düşünüyor. Ama Türkiye karayoluyla e, ticaret yapıyor Evren. Bizde demir yolu olmadığı için bu şu anda marketlerde, her yerdeki, fırınlardaki her türlü maliyeti arttıracak Evren. Korkunç bir şekilde arttıracak ve henüz daha yansımadı. Bu da enflasyonu coşturacak. Yani Türkiye'de dün geçen gerçi bakanın bir açıklaması vardı. Kaptan e, Maliye Bakanı, Hazine Bakanı her ne kadar tehdit ediyorsa da insanları e, enflasyon yıl sonuna kadar uzuyor. E, günaydın. <laughs> Bunu biz aylardır söylüyoruz. Yani bu enflasyon bu yıl hep başımıza bela olacak diye. Nisan'da pik yapıp düşecek diyen kimdi Evren? İşte al sana bir liyakatsızlık, öngörüsüzlük. Bunu Evren, Remzi Özdemir buradan görüyor da koca Hazine Maliye Bakanı mı görmüyor ya Evren? Bunun aylarca daha süreceğini. İşte bu nedenle ben senin açıkladığın tedbirler çok doğru ama öncelikle acil olarak, çünkü Cumhurbaşkanı'nın bu beş müteahhit yap işlet devretçilerin üzerinde etkisi çok büyük. Ee, varlığı Bu iktidara ve bu ülkeye borçlular varlıklarını. Bunların acil olarak T L'ye çevrilmesi lazım. Çünkü halen daha biz bunlara dolarla ödeme yapıyoruz. Korkunç ödemeler yapıyoruz ve yeniden sözleşme yapılması lazım Evren. Yoksa Türkiye'nin şu iki yakası bir araya gelmez. Öncelikle bunu yapacak. Bono'dan önce, daha birçok tedbirden önce, önce bu sorunu temizleyecekler Evren. Bu sorun temizlenirse Türkiye yüzde on beş, yüzde yirmi daha rahat nefes alacaktır Evren.
Remzi abi, o zaman e, Berat Bey'in kitabının adı Burası Çok Önemliydi. Ben onu değiştirdim. Tele bir'de dedim ki burası çok omelli olsaydı daha <laughs> iyi olurdu. Dediklerin doğru Remzi abi. Evet, yani orada ama o e, enerji mevzusu birazcık daha yukarılara ve Berat Bey'in daha fazla yarıçapının dışındaki e, merkezi kararlara dayanıyor. Ama tabii herkes neyin ne olduğunu biliyor. Doğru diyorsun. Yani zaten ben de ehvenişer dedim. En azından Berat Bey PowerPoint sunumlarında sorunların yapısal gerekçelerini ortaya koyardı. Sayın Nebati'den ben e, yapısal sorunlar ya da yapısal çözümlere ilişkin çok fazla açıklama duymadım. Ama en ideali iki bin yirmi üçte yeni kurumların gelmesi, güçlendirilmiş parlamenter sistem, yeni kadroların gelmesi, yeni bir sayfanın açılması. Bunda mutabıkız tabii. Remzi abi, teşekkür ediyorum katıldığın için. Sağ olasın.
Kızmadın değil mi Güler Sabancı'ya benzetmem? Bu arada e, Dünya Kadınlar Günü Güler Sabancı'nın ve tüm e, kadın izleyicilerimizin de bu özel gününü kutluyoruz.
Ben de kutluyorum. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Güler Sabancı Hanımefendi'ye de saygılarımızı sunuyoruz burada.